Musul kentindeki Umut Yaratıcılar Merkezi, Hatba Spor ve Gençlik Merkezi ile işbirliği içinde beşincisi düzenlenen Umutlarımıza Katılın adı altında sergi ve kermes düzenledi. Düzenlenen sergi ve kermese ilgi büyüktü. Kent el işlerini teşvik etmek amacıyla düzenlenen çalışmaya çok sayıda genç ve kadın katıldı. Sanayi ve Maden Bakanı Menhel Habbat düzenlenen sergiye değindi.
وزارة الصناعة والمعادن هي وزارة
Bakanlık olarak bu tür çalışmalara ve özellikle el işleri ve sanatsal çalışmaları teşvik ediyoruz ve bunun devam etmesi için gereken tüm desteği sürdüreceğiz.
Filografi sanatçısı Muhammed Cubburi bu çalışmaya farklı bir sanat dalı olan filografi sanatı çalışmalarıyla katıldığını ifade etti.
اختاريت هذا الفن لأن هذا الفن نادر جدا.
Bu sanat Osmanlı döneminden kalan bir sanattır. Özellikle Osmanlı döneminde mahkumların kabiliyetlerini değerlendirmek ve geliştirmek için iplik ve çiviyle gerçekleşen bu sanatı onlara yaptırırlardı.
Klasik resim sanatçısı Sara Halit ise düzenlenen serginin amacını anlattı.
أول شيء حابة أقول إنه أنا كلش فرحانة.
Bu çalışmanın yapılmasından ve Musul kentinin bir kez daha sanat aktivitelerine geri dönmesinden mutluyum. Kentteki resim, dikiş ve tüm sanat dallarındaki kabiliyetlerin geliştirilmesi önemlidir.
Sergi ziyaretçilerinden Nur El Mersumi şunları söyledi.
معرض كلش حلو وال...
Bu tür çalışmalar aktivite ve sergilerin artırılmasına ve bu sayede kentteki sanatçı ve yeteneklilerin uluslararası sergi ve çalışmalara katılmalarını sağlayacak.